Hürriyet ve şeref bizim en temel değerlerimizdir. Bunları partimizin adına koyarak bu değerlerimize dönüş, onlardan hareket, onların etrafında birleşmek ve ileriye doğru halkın desteği, halkımızın desteğiyle yürümektir.
Şimdi halkın desteği dediğiniz 900'den fazla delege var. Bir o kadar da konuk diyebiliriz ki. Sayın Kasım Dal, böyle bölgelere göre bu sevgi, bu destek nasıl ifade edildi yıllar yılı size karşı?
İşte bugün gördüğünüz bu tablo bütün bölgelerden bize destek var demek. İyi çalışmışık. Nerede de olsak otoritemiz de mevcut. Delege olarak benim son neticeleri aldım. 1036 delege var. Bunlar da sadece Türklerin yaşadığı bölgelerden değil, tam tersine bütün 31 seçim bölgesinden delege var burada. Ayrıca Türkiye'mizden konukları da gördünüz. Bütün Balkanlardan misafirlerimiz vardı. Bizim için en önemlisi de Türkiye'den olan delegeler. Bunlar da daha çoğu bizim gibi hapiste yatan, benim gibi Korman genç, o günlerde çok gençti. Hapiste yatan, Belene kamplarında yatan arkadaşlarımız. Onlardan en azı bir %80'i bizi destekliyor. Benim için bu çok büyük gurur verici bir olay.
Sayın Kasım Dal, özellikle biz bu mücadelede devam ederken büyük bir hayal kırıklığı yaşadım dediniz. Beraber olduğumuz yoldaşlarımızın aslında devlet istihbaratında çalıştığı. Peki bu nasıl aklanacak bu tablo ve siz bu konuda neler yapacaksınız?
Biz onu yaptık. En önemlisi kanun tasarısı hazırlayıp çalışan bir kanun kabul edelim mecliste. Biz bunu yaptık. Maalesef o benim içimdeki en büyük kanayan acı. Hani bu kadar seneler biz gençliğimizi ve yürüttüğümüz bu savaşı maalesef devlet, Državna Sigurnost dediğimiz istihbaratın insanları kontrol ederlermiş.
Evet.
Bu en büyük acı veren şey. Bizim gibi inanan insanlara, bu davaya baş koymuş insanlara.
Evet, bu davaya baş koydunuz ve şu an artık insanların desteğiyle ben Kasım Dal'ı destekliyorum diye sosyal ağda bir, başta Facebook olmak üzere böyle bir hareket kampanya vardı. Ve artık insanların talebi üzerine mi kuruluyor bu parti Korman İsmail?
Kesinlikle değerler üzerine kurulu bir parti, o değerlerin etrafında toplanan insanların hür iradesiyle Biz ileri yürümek zorundayız. Biz bir fonksiyonuz, biz bir temsilciyiz. Biz tepeden emirler verecek otoriter bir yapıdan çok çok uzak durmak istiyoruz. Çünkü biz bunları yaşadık ve hala da yaşıyoruz, görüyoruz ülkemizde.
Alternatifin olmayışını siz demokrasi eksikliği olarak nitelediniz. Yani böyle bir bocalma olacak mı insanlarda acaba?
Kesin öyledir. Rekabet yoksa ne demek? Ama ben Korman'ın sözlerine ilave etmek istiyorum az önceki sorunuza. Hakikat talep aşağıdan. Bütün gezdiğimiz, biz bir senedir, 1,5 senedir durmuyoruz. Tam tersine köy köy, kasaba kasaba geziyoruz ve talep halktan geldi. Sizin söylediğiniz gibi Аз подкрепям Kasım Dal, ben Kasım Dal'ı destekleyeyim diye şey ağında da, elektron bilgisayar ağlarında da bundan güç alıp da bugün işte bu temsille buradayız.
Evet ve son olarak tabii şu an sizi bekliyorlar, o yüzden sormak istiyorum. Yakında Türkiye'den döndünüz. Oradaki destek, oradaki insanlar ne diyor? Yapın, edin mi veya bölünmeyin mi mesajları aldınız?
Çok çok sayıda toplantılar yaptık, görüşmeler yaptık Türkiye'de. Fakat bundan sonra artık partimizin bayrağıyla, artık tüzüğümüzle, kabul ettiğimiz beyanlarla, yönetim programlarıyla insanların, seçmenlerimizin yanına tekrar gideceğiz. Onların bizim önümüze koyacağı hedefler, onları takip etmek zorundayız, onu yapacağız.
Evet ve sonunda da Kasım Dal'a sormak istiyorum. Dostum dediğiniz Recep Tayyip Erdoğan'dan mesaj geldi. Bu dostluğunuz sizin siyasetinize nasıl yansı bulacaktır? Nasıl yansıyacaktır?
Dostluklar iki ülke arasında dostluk ve köprü olması lazım. Şahsiyetler bir siyasette çok önemlidir. Sanırım ki bizim bu dostluğumuz Bulgaristan ve Türkiye'ye yararına olacak. İki halkın yararına.
Sayın Kasım Dal, benim de bir sorum var. Bulgaristan halkına insan odaklı olarak ne gibi bir yenilik getirecek partiniz? Düşünceleriniz neler? Son olarak bunu da sizlerden almak istiyoruz.
Ne gibi yenilik dedim mi? Bir örneğimiz var. Biz bunları yapmayacağız. Az önce birlik beraberlik olalım diye konuşuyoruz ama nasıl birlik beraberlik olsun? Bir yönetim uçurum gibi arasında halkla, insanlarla bir farkı var. Biz böyle olmayacağız. Biz tam tersine iyi günde de kötü günde de biz zaten öyle olduk. Halkımızın yanında olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.